Evet değerli kardeşlerim, yeni konumuz Tanzimat Edebiyatı. Evet, neymiş? Tanzimat Edebiyatı. Şimdi üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda Mustafa Reşit Paşa Gülhane Parkı'nda okuduğu Tanzimat Fermanı ile siyasi hayatımızda ve edebiyatımızda yeni bir dönem başlattı. Evet. Tanzimat aslında siyasi bir harekettir ama sosyal ve kültürel hayatta da etkileri olmuştur. Evet. Şimdi Tanzimat döneminde önce resmi bir gazete olan Takvimi Vekai çıkarıldı. Tekrar ediyorum. Takvimi Vekai çıkarıldı. Tarih bin sekiz yüz otuz bir. Daha sonra William Churchill tarafından yarı resmi gazete olan yeni bir gazete çıktı. Ne? Ceride-i Havadis. Bunun da tarihi bin sekiz yüz kırk. Bu çıktı. Bunları Şinasi ve Agah Efendilerin birlikte çıkardıkları bambaşka bir gazete izledi. İsmi Tercüman-ı Ahval. Evet. Ve böylece Tanzimat Edebiyatı başlamış oldu. Tercüman-ı Ahval'den sonra Şinasi tek başına Tasviri Efkar diye başka bir gazete çıkaracak. Ne? Tasviri Efkar gazetesini çıkardı. Evet. bin sekiz yüz altmış yılında Tercüman-ı Ahval gazetesinin çıkarılmaya başlaması aynı zamanda Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcıdır. Bakın burası çok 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 önemli. bin sekiz yüz altmış yılında Tercüman-ı Ahval gazetesinin çıkarılması aynı zamanda Tanzimat Edebiyatı'nın da başlangıcıdır. Evet. Şimdi bakın. Tanzimat Edebiyatı sanatçıları, sanat anlayışları, işledikleri konular ve bu konuları işleyiş biçimleri yönleriyle iki döneme ayrılır. Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı, bir de ikinci dönem Tanzimat Edebiyatı olarak iki grupta incelenir. Şimdi hemen birinci dönem ve birinci dönemin özellikleriyle bir giriş yapalım. Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nın özellikleri. Şimdi bakın, birinci dönem özelliklerinde noktalama işaretleri ilk defa kullanılmaya başladı. Ne? Noktalama işaretleri bildiğimiz nokta, virgül gibi. Dilde sadeleşme düşüncesi savunulmuştur ama tiyatro hariç sade dil düşüncesinde başarılı olunamamıştır. Olamadılar abi. Toplum için sanat. Bakın tekrar ediyorum. Toplum için sanat anlayışını benimsediler. Eserlerde hürriyet, eşitlik, adalet savunuculuğu yaptılar. Yeni fikirler halka sanat aracılığıyla götürülmeye çalışıldı. Evet.
Batı edebiyatından roman, hikaye, tiyatro, makale, deneme, fıkra, eleştiri gibi türler edebiyatımıza ilk defa bu dönemde, yani Tanzimat birinci dönemde girdi. Divan edebiyatını yıkıp, yıkıyor abi, yıkıyor ya. Batılı bir edebiyat kurmaya çalışmışlar ama biçim yönüyle divan edebiyatından kopamadılar. Evet, divan edebiyatını yıkmaya çalıştılar ama yıkamıyorlar abi, yıkamadılar. Halk ile edebiyat arasındaki kopukluk giderilmeye çalışılırken sanatın estetik yönü zaman zaman ihmal edilmiştir. Evet. İlaveten, ilaveten nesirden seciler atılmış, asıl konuyla ilgisi olmayan doldurma sözlere yer verilmemiştir. Fransız edebiyatını örnek almışlar, Fransız. O dönemde Fransa'da bulunan romantizmin etkisinde kalmışlar. Vay! Özellikle veremli olmak üzere hastalıklı oluş eserlerde incelenmiştir ve işlenmiştir. Evet. Bu dönemin başlıca sanatçıları Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa, Şemseddin Sami, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Vefik Paşa. İşte bu dönemin önemli sanatçıları da bu gördüğünüz abilerdir. Değerli kardeşlerim, dersimize kısa bir süreliğine ara veriyorum. A Y T edebiyat konularını beş saatte bitirmeniz mümkün. Evet, yanlış duymadınız. Sadece beş saat. Nasıl mı? Hafıza teknikleri ile A Y T Edebiyat kursu sayesinde. Türk dili ve edebiyatının tüm müfredat bilgilerini hızlı, kolay ve kalıcı olarak öğrenmek, hafızanıza yükleyerek bilgileri istediğiniz anda hatırlamak bu kurs ile mümkün. Kursumuz Udemy'de Oğuz Hoca kanalı ile yayınlanmış olup, geçen yıl katılan öğrencilerin birçoğundan olumlu dönüşler aldı. Bu kurs size edebiyatı daha iyi öğretmek için hafıza teknikleri öğrenim tarzı ile hazırlandı. Profesyonelce hazırlanmış görseller ve Adil hocamızın hoş anlatımı ile hazırlanan hafıza teknikleri ile edebiyat kursunu incelemek için açıklama kısmındaki linke tıklayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönemine ve hemen ikinci dönem özelliklerine hızlıca göz atalım. İkinci dönemin özellikleri. Şimdi Tanzimat birinci dönem sanatçılarının başlattığı sade dille yazma ve halka hitap etme bu dönem yazarlarınca benimsenmedi. Benimsenmedi. İkinci dönem sanatçılarının dili öncekilerden daha ağırdır. Evet, daha ağır.
Sanatçılar siyasi şartların ağırlığı yüzünden siyasi ve sosyal konularla pek ilgilenemediler. Genellikle kişisel duygularını ve acılarını dile getirdiler. E, hal böyle olunca bu dönemin sanat anlayışı da sanat için sanat oldu. Evet. Peki mesela şurada dedik ya siyasi şartların ağırlığı yüzünden. Bu siyasi şartlar ne ki? Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Siyasi şartların ağırlığı denilen şey o dönem istibdat denilen bir rejim. Nedir istibdat şu? O dönemin padişahı Sultan ikinci Abdülhamit. Dönemin padişahı bu. Şimdi Sultan Abdülhamit, Sultan Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılında yapılan Rus Savaşı var. Osmanlı-Rus Savaşı. Ya da bu tarihimize doksan üç Harbi diye de geçmiştir. Niye? Niye doksan üç Harbi? Çünkü Rumi takvime göre bin iki yüz doksan üç yılına denk geliyor. doksan üç Harbi'nin oluşturduğu ortamı Sultan Abdülhamit bahane ederek, bahane ederek ne yaptı? Meşrutiyet isimli rejime son verdi. Ve anayasa olan, dönemin anayasası olan Kanuni Esasi'yi lağvetti. Lağvetmedi daha doğrusu, rafa kaldırdı diyelim. Kanuni Esasi'yi rafa kaldırdı, meşrutiyet rejimine son verdi. Ve meşrutiyet rejimine bağlı olarak açılan Osmanlı Meclisi Mebusan, Meclisi Mebusan'ı süresiz tatil etti. Süresiz tatil etti. Şimdi bakın, Sultan Abdülhamid'in Meclisi Mebusan'ı kapatmasından ta ki bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet, yani Meşrutiyet'in ikinci dönemi var. Meşrutiyet'in ikinci dönemi var. İkinci Meşrutiyet'e kadar, bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'e kadar geçen sürenin ismi ne? İstibdat dönemi olarak anılır. Tekrar ediyorum. Sultan Abdülhamid'in Meclis-i Mebusan'ı kapatıp bin sekiz yüz yetmiş yedide Meclis-i Mebusan'ı kapatıp bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'e kadar geçen sürenin ismi İstibdat dönemi olarak anılmaktadır. Peki niye istibdat? İstibdat denilen kelimenin anlamı nedir? İstibdat demek, istibdat demek şu, baskı anlamına geliyor. Baskı. Anlamı bu. Peki nasıl bir baskı? Mesela o dönem Basına sansür getirildi. Size biraz önce o söylediğim gazetelerde, Tercüman Ahval gazetesinde filan sansür uygulandı. Yetmedi, yetmedi. Gece sokağa çıkmak nedir? Yasak. Gece sokağa çıkmak yasaktır. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bitmedi. Mesela ne var? O dönem kurulan Jurnal isimli teşkilat var. Jurnal teşkilatı. İlaveten bir de Hafiye ismi verilen gizli polis, gizli polis teşkilatı var. Dediğim gibi dönemin padişahı Sultan ikinci. Abdülhamit. Diyelim ki Sultan Abdülhamit'e muhalefet eden birileri var. Birileri muhalefet ediyor. Olabilir yani, her dönemde olabilir. Muhalefet eden birileri var. Bunlar bir şekilde jurnal teşkilatı tarafından haber alınıyor. Jurnaller Hafiye teşkilatına gidiyor. Hafiyeler de o Sultan Abdülhamit'e muhalefet edenleri yakalıyor ve artık adamı hak getire, kul götüre. Peki bunun edebiyatla nasıl bir alakası var? Şöyle bir alakası. Hani dedik ya, basına sansür uygulandı. Basına sansür. Sadece basına değil. Sadece basına değil. Baktığımız zaman, baktığımız zaman sansür birçok alana getirildi. Şiire, kitaba, edebiyata, tiyatroya, her şeye sansür getirildi. Sansür. Mesela dönemin meşhur bir tane tiyatro oyunu. Vatan yahut Silistre. Namık Kemal'in yazdığı Vatan yahut Silistre. Bu oyunun, Vatan yahut Silistre oyununun oynanması yasak. Yetmedi. Yetmedi. Mesela vatan, bu kelimenin kullanılması yasaktır. Niye? İnsanları galyana getirebilir. Yetmedi. Mesela burun. Burun kelimesinin kullanılması yasak. Sansür. Sansür uygulanır. Niye? Padişahın burnu büyükmüş, millet dalga geçmesin diye. Bunun gibi, bunun gibi birçok alanda sansür var. E ondan dolayı bu döneme bazı edebiyatçılar istibdat adını verdiler. İstibdat, edebiyatçılar, Jön Türkler, bazı aydınlar, bazı siyasiler, kim derseniz deyin, bu döneme ne derler? İstibdat derler. Yani ne? Anlamı ne? Anlamı baskı demek. Biraz önce de söylediğim gibi baskı. Baskı rejimi derler.
Hal böyle olunca, hal böyle olunca bundan edebiyatta nasibini aldı. Edebiyatta bu durumdan nasibini aldı. Bundan dolayı Tanzimat birinci dönemde bir şeyler daha rahatken ikinci dönemde değil. İkinci dönemdekiler bundan dolayı sosyal konularla ilgilenemediler. Kendi kişisel duygularını dile getirdiler. Acılarını dile getirdiler. Ondan dolayı zaten birinci dönemin sanat anlayışı sanat toplum içinken ikinci dönemin sanat anlayışı oldu sana sanat sanat içindir. Bu bu kadar basit. Şimdi ikinci dönem birinci dönem sanatçıları gibi, tıpkı birinci dönem sanatçıları gibi divan edebiyatına karşılık Batı edebiyatını savundular. Batı edebiyatını savundular. Aynı. Şimdi kırıcı boyutlara varan edebiyat tartışmaları edebiyatımızın ve edebiyat eleştirisinin gelişmesinde de etkili oldu. Evet, kırıcı boyutlarda. Kırıcı boyutlara varan edebiyat tartışmaları var. Tamam. Bu belki doğru bir şey değil, kırıcı boyutlara varması. Ama şu var. Bu edebiyat eleştirisinin de gelişmesine yol açmıştır. Güzel bir şey. O yönüyle bakarsak güzel bir şey. İkinci dönem sanatçılarının romanlarında da kölelik, cariyelik konusuna rastlanır. İlaveten ikinci dönem sanatçılarının roman ve hikayelerinde realizmin ve naturalizmin, şiirde de romantizmin izleri vardır. Birinci dönemde sadece ne vardı? Birinci dönemde, birinci dönemde sadece romantizm vardı. Sadece romantizm birinci dönemde. İkinci döneme baktığımızda birinci dönemin yanı sıra, romantizmin yanı sıra realizm bir de naturalizmin etkileri görülmektedir. Bu dönemin de başlıca sanatçılarına bakacak olursak kimler var? Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai, Muallim Naci ve Nabizade Nazım. İşte dönemin başlıca sanatçıları da bunlardır. Değerli kardeşlerim, Tanzimat Edebiyatı'nın giriş kısmını böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde sanatçılarımıza bakacağız. Tanzimat Edebiyatı sanatçılarına bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.